Ada.
Efendim.
Bak sana dondurma aldım.
Teşekkür ederim.
Bir tanesi benim.
Ederim. Hı?
Bir tanesi benim.
Alabilirsin.
Kaan, sana dondurma aldım. Seç bakalım.
Ne
Al bakalım. Ada, sana da dondurma aldım.
Efendim.
Seç bakalım.
Frigola değil. Karnet.
Bu da benim o zaman.
Hayır, o da benim.
Hayır, dondurmamı ver. Dondurmamı ver. Dondurmamı verir misin?
Ver ver.
Çocuklar, bakın size dondurma aldım.
Efendim. Evet. Biri buz parmak ama parmaksız kalmış. Bir de Minecraft dondurması.
Evet.
En sevdiğim.
Kaan senin?
Benim de şu elmas demir.
Çocuklar, bakın size dondurma aldım.
Ben
Seçin bakalım.
bunu istiyorum. Bunda daha çok var.
Ben de bunu. Bu da büyük.
Aa, bana kalmadı Kaan.
Git kendine yenisini al.
Bana kalmadı.
Yenisini al.
Kaan, bak sana dondurma aldım. Hayır, o benim. Küçüklere küçük, büyüklere büyük dondurma. Bitirdin mi hemen dondurmanı? Aa, niye çabuk bitirdin böyle?
Ver onu da.
O benim dondurmam.
Ver.
Benim. Ver.
Ver dedim.
Gel buraya.
Al yani hırsla bitirdim.
Arkadaşlar hadi gelin bugün beraber kutu dondurma seçelim. Nugger diyenler beğensin. Katdor diyenler abone olsun. Ve ki vişne limon diyenler de yorum yapsın. Sayımızı bilelim.
Kaan.
Efendim anne.
Bak sana ne aldım.
Minecraft almışım.
Evet, seviyor musun?
Bunun neresi silinmiş fakat.
Ben yemiş olabilir miyim?
Yoksa ablama verip neresini ablam mı verir?
Hayır, ben yedim.
Ya.
<laughs>
Ağzından da veriyor lira şartı.
Arkadaşlar hadi gelin bugün beraber dondurma seçelim. Evet. Nugger diyenler beğensin ama mini. Magnum mini Ütopya diyenler abone olsun. Ve Katdor diyenler de yorum yapsın. Sayımızı bilelim. Arkadaşlar hadi gelin beraber dondurma seçelim. Magnum Dubai diyenler beğensin.
Bye.
Nugger diyenler abone olsun.
Abone olsun.
Ve Minecraft dondurması diyenler de yorum yapsın.
Yorum yapsın, sözümü sevilelim.
Sayımızı bilelim.
Çocuklar.
Efendim. Dondurma.
Bakın size ne aldım.
Dondurma. Hadi ver.
Tamam hadi seçin bakalım.
Ben bunu alacağım tabii ki de. Ben bunu da mı alsam? Neyse hadi o da sen al.
Aa, bu da bana kalsın bu defa ya.
Tamam. Magnum bu.
Ya bakayım Kaan. Dubai çikolatalı dondurma.
Magnum bu ne ya? Dubai çikolatalı, kafam karıştı.
Ben gidiyorum arabaya. Çok üşüdüm.
Arkadaşlar beraber dondurma seçelim. Milka diyenler beğensin. Kornet diyenler paylaşsın. Nugget diyenler yorum yapsın. Ve Meybuz diyenler de abone olsun. Sayımızı bilelim.
Ama
Acaba